Öncelikle selamun aleyküm. Ya 2 haftadır aynı çayı demleyip demleyip duruyor. Vallahi en son bu kantincinin burnuna kesme şeker sokacağım ha. Şimdi kim kimin çocuğu söyleyin bir bakalım.
Efendim ben Ayşe Güngör'ün annesiyim. Durumu nedir acaba?
Abla sizin çocuk azıcık çakal. Geçen şeker alacaktı, vergisini ödememeye kalktı. Bir de robot gibi hiç hareket ettiğini görmedik daha. Hani eve ışınlanıyor mu, ne yapıyor bilmiyoruz.
Peki ne yapabiliriz hocam bu bizim çocuğa?
Bundan korkun ha. Her an karateye kalkacakmış gibi duruyor. Ben şimdi bir reçete yazıyorum. Bunu muhakkak uygulasın. Sabah ve akşam tok karnına bir sosyalleşsin şöyle. 2 haftaya düzelir.
Hocam ben de Feriha'nın annesiyim. Bizim çocuğun durumu nedir?
Vallahi size dürüst olacağım hanımefendi. Sizin çocuk düz mal. Yani bunu artık böyle kabullenin. Hiç düzelme imkanı yok.
Aa, niyeymiş o ayol? Ne var benim çocuğumda?
İşte sorun orada hanımefendi. Ne var sizin çocukta? Geçen külahta dondurma almış, cebinden çay kaşığı çıkartıp yedi. Bu hangi psikopatlık bilemem yani.
Hocam ben de Ömer'in babasıyım. Bizimki biraz keratadır ama dersleri iyidir değil mi?
Usta sizin çocuk milleti dolandırıyor. Geçen ay DS denen birinden şeker almış, hala parasını ödememiş. Ayıp değil mi şimdi bu?
Vallahi bilmiyordum hocam. Kusura bakmayın. Ben o çocuğu bulayım, bizzat kendi ellerimle vereyim borcunu.
Yok yok, sen bana ver, ben ona veririm.
Ne kadar borcu var hocam?
Ya 10 lira mı ne borcu vardı? Ama ekonomiye göre hesaplarsak bir 200 ateşleyin siz.
Tamam hocam, siz nasıl derseniz.
Eyvallah hocam. Ben kendisini iletirim, sıkıntı yok.
Hocam, ben de Murat'ın annesiyim.
Yeter be! Hepsi geri zekalı işte, ne uzatıyorsunuz? O diyor bunun anasıyım. Bu gelmiş ben ebesiyim diyor. Çık lan dışarı.
Öf, bu hoca da kendini bir şey sanıyor ha.
Kendisi çok zeki sanki.
Biliyordum zaten, neyse.
Canım benim, sen odaya bir çay daha gönder. Müdürün hesabına yaz. Hadi bekliyorum.